Sizleri böyle görmek ne güzel. Zor günlerin ardından.
İşte dualarla bu hale geldik yani. Çok önemli bir şey. Enerji, pozitif enerji çok önemli. Allah beni tekrardan bir şans verdi. Çocuklarıma, sevenlerime bağışladı.
Çok
Ee, çok büyük şeyler atlattım.
Hem de evet, evet.
Yani öyle böyle değil. Kız kardeşim benim doktor olduğu için yazıyor bana abi diyor. Bütün doktorlar ona yazıyormuş. Abin çok iyi görüyoruz. Son İbo Show'a katıldım bilmem ne filan. Son İbo Show'a katıldım. Ertesi günü yine düştüm.
Yani nazar.
Nazar.
Ya. Gerçekten nazar.
Nazar, evet.
Ben ben inanıyorum ya. <laughs> Göze inanıyorum yani. Kötü enerjiye
Gerçekten.
Evet.
kesinlikle inanıyorum yani.
Negatif enerji.
Orada çok enerjiktin.
Evet.
Evet.
Hemen hemen etkiledi.
Evet, acayip. altı saat sürdü bir de seçim.
Oo.
altı saat orada oturdum ya.
Oo.
Gıkım çıkmadı. altı saat beni oturttular. Yine de enerjim düşmedi yani hiçbir şekilde. Ama ertesi günü düştü enerjim.
Ne güzel. Of ya, ama şu an çok iyisiniz maşallah.
Çok geçmiş olsun. Evet, iyi gördük.
Çok geçmiş olsun.
İyiyim çok şükür. Buna da çok şükür.
Bak, eski Mehmet Ali'yi gördük. Ceketler, renkler, menkler falan.
Ya.
On numarası.
<laughs> Evet gerçekten.
Gözlükler, klasik.
Daha da gençleşmiş hatta.
Tamam. Budur. Süper.
Ya ameliyat falan yok.
Harika.
Ameliyat falan.
<laughs> Ameliyat.
Ameliyat yok. Ameliyat çok şükür. Peki <laughs>
Yok yani hiç öyle. Buradan kaldır, buradan kaldır falan yok. Onlar yok. Bak Sinan ona göre.
Tamam, bende de yok abi.
botoks da mı yok?
Yok yok vallahi yok.
O da yok.
Ama zamanı geldi, ekrana çıkacaksam yaptıracağım.
Evet.
Var mı tanıdığınız botoks? <laughs>
Funda'ya soracaksın.
<laughs> Ben önereceğim yayından sonra.
<laughs> Funda'ya sor.
Peki hocam merak ediyoruz, bu kaçış sendromu nedir? Dünyada kaç, çok az kişi de var, Türkiye'de kaç kişi de var?
Ha öyle başladı hikayemiz tabii.
Evet.
Evet, evet. yirmi.
Ee, kaçış sendromu dünyada çok az rastlanan bir rahatsızlık.
Hı hı.
Aşağı yukarı biz yirmi yıldır birlikteyiz Mehmet Ali ile.
yirmi yıl.
Ee, ve bu rahatsızlığı o dönemde altmış kişi de vardı dünyada, literatürde.
Hı hı.
Dünyada altmış kişi düşünebiliyor musunuz?
Şimdi yüze kadar geldi.
Evet.
Bunlar yayınlanmış e, ispatlı vakalar.
İnanılmaz.
Belki daha fazla vardır ama tabii bilinmiyor.
Belki kendileri de bilmiyorlar.
Türkiye'de benim takip ettiğim üç hasta var şu anda.
Üç.
Benim bildiğim. Bir şekilde ben, evet iki daha doğrusu esas ispatlı.
Türkiye'de. İki, iki de
İkiydi. Bir tane Diyarbakır'da bir hemşirem, çok sevdiğim, yani faydalı olduğum için de çok mutlu olduğum. Ee, onun böyle çok hafif bir formu belki ama iki tane hastam var.
Hocam çok iyi biliyoruz da biz yirmi yıldır konuşuyoruz. Ben de yirmi yıl önceki basın toplantısına vardım sizin e, ilk şu, evet yeniden karşı.
Çok mutlu oldum bunu.
Fakat tekrar seyircilerimize çok kısa bir hatırlatalım. Yani bu e, nasıl o yakalanır, ne olur diye bir şey yok.
Nedir? Belirtisi nedir?
Bu sonradan olan bir şey değil, değil mi?
Şimdi bu çok özel bir rahatsızlık. Benim de yirmi yıl önce bildiğim bir rahatsızlık değil tabii.
hiç
Hiç
Evet.
asla bilmiyorum.
kimsenin aklına gelmeyen. Ama bizim o dönemde o kadar hayret verici sonuçları vardı ki Mehmet Ali Bey'in. Yani bizim tıbben doğru bildiğimiz birçok şeye ters gelen sonuçlardı onlar. Araştırırken, internette bakarken bulgularını yazıp böyle bir enteresan bir hastalık çıkmıştı karşımıza. Ama böyle bir hastalığı da o dönemde düşünsenize, Mehmet Ali'nin en yani tepede oldu, hala öyle ama yani neredeyse
En popüler olduğu
Şöyle
program hani
dönemde en yoğun.
diyelim, işten işe günde en az altı işe gittiği, gece en son düğünle bitirdiği,
Hiç durmadı.
düğünle bitir veya
Ben
<laughs> ekstralarla
yani
ben bir parantez açayım.
bitirdiği.
O dönemler ne düşünürdüm biliyor musunuz? Allah'ım böyle çok büyük bir hastalığım olsun. Hayranlarım hastanenin önüne gelsinler. Benim için ağlasınlar, inlesinler. Ama ben iyileşeyim, balkondan onlara merhaba diyeyim. Bunu düşünürdüm, başıma geldi.
ne enteresan ve böyle oldu neredeyse.
Ay çekim yasası işte.
Ya olacak şey değil yani.
Evet yani insan bunu.
Gerçekten.
Çok
Hani kötü dersin, kötüyü çekersin ya.
Ay,
Aynen öyle oldu. Bu
değişik bulgularla seyreden, kanındaki bir maddeden dolayı, bir protein yapısında bir maddeden dolayı damar geçirgenliği belirli aralıklarda niye olduğu bilinmiyor. Damar geçirgenliği artıyor ve kanımızın içerisindeki sıvı miktarı, kanımızın yüzde ellisi sıvı, aşağı yukarı yüzde ellisi hücrelerden oluşur. O sıvının büyük bir kısmı damar dışına çıkıyor.
ha.
Hücreler arasına kaçıyor.
kaçıyor. Onun için kaçış sendromu diyorlar.
O yüzden kaçış sendromu leak oluyor aslında, leakage.
Hı hı.
Şimdi ama bu niye oluyor, ne zaman oluyor ve düşünün kan yoğunluğunuz böyle inanılmaz bir hale geliyor. Yani katının sıvıya oranı katı yüzde yetmişe çıkıyor.
Hemoglobin mi diyoruz ona?
Evet, hemoglobin yirmi bir oluyor mesela.
Düşün.
Şimdi yani ilk sonuç laboratuvardan geldiğinde biz sonucu geri gönderip ha, yanlış bakılmış falan, bir daha yapın.
Hocam,
Bir daha geliyor. Olamaz diyorum yani böyle bir kan sonucu olamaz.
hocam peki bu vakalardaki teşhisi nasıl koyuyorsunuz? Bu kadar az bir vaka varsa mesela.
Teşhis konmadı baştan.
İşte
İşte başta teşhis
Te- e, hoca
yüz yere gitti.
konmadı.
E,
Ö- önce
araştırmış,
Yüzlerce kan
hocam buldu.
keşfetmiş
hastalığı var tabii
hayır şöyle bir şey tabii
hastalığı.
neticede.
ilk başta bütün tetkikler yapıldı, bütün şeyler biz toparladık bir şekilde yani ama inanılmaz bir tedaviyle.
Hı hı.
Hiç unutmuyorum, seksen kilo girdi.
Hı hı.
Ertesi gün yüz yedi kiloydu aşağı yukarı. Nöbet değiştiren hemşire arkadaşlar tanıyamadılar. Yani Mehmet Ali,
Yatağı karıştırıyorlardı hangisi Mehmet Ali diye. Reha Muhtar o
yani
O kadar.
zaman Şov Haber'de haber sunucusuydu.
evet o da anlatma, o çok
Gizli girmiş beni bulmaya, röportaj yapmaya, beni bulamadan çıkmış odadan. <laughs>
inanılır gibi değil. yüz yedi kilo bir gecede.
İnanılmaz.
yirmi yedi kilo.
Sumo hani böyle şeyle şişer ya, öyle bir yapı.
Şişiyor. İnsanların da bilgilenmesi amacıyla mesela bu vakalardaki etkiler nelerdir ya da bu teşhisi nasıl, neye göre koyuyorsunuz mesela?
Şimdi aslında evet
Evet yani ne belirtisi var?
Evet, belirtileri.
yoğun bakımcılar biliyorlar. Tansiyon düşmesiyle başlıyor hikaye.
Evet, en
Hmm.
Bir şekilde tansiyon düşmeye başlıyor ve siz hani
kötüsü o. Kaça düştü minimum bende en çok?
altıya beşe düştü en son anda.
Ay, çok
Ve
Düşünebiliyor musun?
fena.
işin garip tarafı hayatımızda görmediği beş tansiyon ama cin gibi.
Oo.
Ayak ağrıları var, aman ayağımı kesin falan diyordu ağrıdan. Çünkü damar dışına çıkınca sıvı,
Çok enteresan.
Şişmeye başlıyor.
Hı hı.
Şişmeye baş genç.
Şiştikçe o sinirlere bası oluyor. Yani biz bir şekilde onu sağ tutmayı becerdik ilk
Hı hı. Hı hı.
Benim benim kız kardeşim profesördü.
yatışta.
Çapa'da profesördü.
Hı hı. Evet.
Bütün Çapa'nın profesörleri, doktorları geldi. Hiç kimse bulamıyor, bilemiyor.
Bizim yani ertesi sabah bizim o zaman Alman hastanesindeydim işte.
Kapandı şimdi.
Yoğun bakım şey e, hani İstanbul'un bütün <laughs> üstadları oradaydı. Ama yani bir şekilde toparladık.
Çok.
Aradan bir ay geçti. İkinci atak. Şimdi ilkini geçirdik ama ama dedik ki artık bu tekrarlayan bir şey. Bu tansiyon düşmesi hata. Onlara bakarken bu bir maddenin olduğunu düşündük ve bu maddeyi bir e, yo, bağışıklıkla ilgili bir madde.
Bunu hangi test?
Hı hı.
Onu tespit ettik. Şimdi inanamıyorum bu teşhisi koyacağım ama dünyada altmış teşhis e, kişi de Mehmet Ali Erbil.
İnanılır.
Yani şimdi bir şey ortaya atıyorsanız önemli.
Evet.
Hatta hiç unutmuyorum. O konunun olası kan hastalıkları uzmanı iki tane hocayı davet ettim, hocamızı. Dedim siz biliyor musunuz yani böyle bir şey var, ben okudum falan. E kimsenin bildiği bir şey değil.
Haberi yok ya. Hiç kimsenin haberi yok.
O sırada yayınlarda Fransa'da bir profesörün adına ulaştım. Dünyada en çok vakası olan yayın yapan bu Fransız.
Ama doktorun adı çok güzel. Tam benlik. Doktor Amor.
Hakikaten ya.
Harika.
Evet, evet.
Doktor Amor.
Olacak şey mi ya?
Çok iyi ya.
Ve yirmi yıl önce biz onunla birlikteliğe başladık ve şu anda inanılmaz bir pozisyonda. Bütün Fransa'nın ee, az rastlanan hastalıklar kliniğinin başı, nadir
Allah'a çok şükür. Pro-
Aa.
rastlanan.
profesör oldu bunu bularak.
Yani e, ve Mayo Klinik'te de bir grup vardı. Onların yedi sekiz vakası vardı.
Ama onlara ilacı ben söyledim.
Hı hı.
Evet. O, o inanılmaz bir geceydi. Biz teşhis ettikten sonra bir yakınım hastasıyla dediler ki Mayo Klinik'e gidelim.
Amerika'ya.
Onlar gittiler. O gece de orada bir nöbet geçirir mi Mehmet Ali?
Oo.
Şimdi Amerikalılara da Mehmet Ali diyor ki işte benim başladığım bir tedavi var aslında falan. Beni arayan inanılmaz bir geceydi benim için. Çünkü burada sabaha karşı kongrelerden bildiğim böyle dünyanın en önemli hematologlarından biri telefonla ve, ve ben ona uyguladığımız tedaviyi anlattım. Onlar tabii bir yanlış anladılar. Biz yirmi dört saatte verdiğimiz ilacı üç beş saatte vermişler.
İnanmıyorlar.
Mehmet Ali'nin hemoglobini bir anda yirmi birden on üçlere falan düşmüş. Bir baş ağrısı, bir kriz ama at,
Ama bir de şeyi de vermediler. Bu ilaç normalde alerji yapıyor.
kortizonları
Hmm.
Alerji yaptığında tiril tiril titriyorsun. Böyle bir şey yok.
O, Oktagam değil mi?
Evet.
Çok da pahalı bir ilaç. Yani bir tedavisi bir ayda yüz milyar neredeyse.
Oo.
Oo.
Acayip bir, Allah kimseye vermesin, fakir
Amin.
Amin.
fukaraya bu hastalığı
Amin.
Amin.
vermesin. Onlar da bilmedikleri için benden öğrendiler.
Hı hı.
Yani bunu verince ilacı, yani ne, ne, ne alıyorduk alerji olarak?
Tabii kortizonlu ilaçlar vermek lazım mutlaka.
Hayır, bir alerji ilacı alıyorduk.
Evet, evet, evet.
Neydi onun bir adı vardı, unuttum ben şimdi.
Yani söylemeyelim isterseniz <laughs> şeye girmesin.
Evet. <laughs> Bütün her şeyi saydı.
<laughs> Evet ya, gerçekten o kadar yıl.
Doktor olmuş kendi başına.
Peki şu an son durum yani bu hastalık.
Yani
Ha, şimdi bu hastalıkla ilgili biz her ay belirli rutin bir tedavimiz var.
Evet. Hı hı.
Tabii Mehmet Ali Bey'de ne oldu? Geçen yıl bu düşmeye takiben bir takım komplikasyonlar gelişti ve
atak atak geldi tabii.
Hı.
e, çok ciddi atak geldi. Bu atak rutin yaptığımız tedaviye yanıt vermedi. Çok zor verdi. Arkasından başka problemler derken böyle bir çetrefilli bir duruma girdik ama
Hay Allah.
Şükür.
süper.
Şükür.
Şu anda bomba.
Gelirken onu düşündüm.
Çok iyi.
Mehmet Ali neler atlattı ya. Yani hakikaten e,
Evet.
Hocam şey olur mu örnek dünyada, yani yazılıyor mu?
İnanılmaz.
tabii tabii.
Siz yazıyor musunuz mesela? Yani o
E bütün
Yayınladık. Tabii tabii. O tabii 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 yayınladık.
makaleleri gönderiyorsunuz değil mi? Ha, tamam, süper.
seminerlerde hep beni örnek gösterdiler, anlattılar.
Tabii.
Yayınlandı.
Dünyanın en ünlü hastası herhalde. <laughs>
Tabii canım, yani zaten Türkiye'de iki tane.
Evet evet yani
E, daha ne olsun, herkes
Yani.
Tabii o bile yeterli yani.
tanımıştır.
Dünyada altmış tane vaka var yani.
Abi.
Ve hiçbirinin işte mesleki sektör bilmem ne filan aynı değil. Başka başka sek- ortak sebep bulunamıyor.
hiçbir ortak sebep bulunamıyor.
Ama atak geldiğinde işte tansiyon düşüyor, halsizlik oluyor, bacaklar şişiyor böyle. Bir bastırıyorsun, elin parmağın bacağına giriyor böyle. Olacak şey değil.
Artık biliyoruz biz, hasta hissediyor zaten.
Of, İnanılmaz.
Vallahi.